Nasıl bir doğallık bu amına koyayım? Ben, ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Yemin et lan doğal olduğuna.
Yemin ederim. Hatta diyelim ki özel hastane hastane gidelim.
Biz niye geliyoruz oğlum?
Parasını verelim.
Tamam.
Gittirin test yaptıralım. Doktor desin ki alın.
<laughs> Herif hayvan gibi ya. <laughs> Ya abi böyle bir şey olamaz. Sen şimdi naturalsin ha kanka.
Yapıyorum zaten gördüm ya.
Oğlum sen naturalsen biz yavşağın önünde gideniyiz ya. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün iki tane arkadaşım var yanımda. Birini zaten tanıyorsunuz değil mi lan?
Tanışıyoruz amcaoğullarıyla amcaoğlu. <laughs> Çok kabiliyetli bir kelime oldu aynen.
Amcaoğullarıyla da <laughs> tanışıyorsun yani sen.
Amcaoğullarla tanışıyoruz aynen kanka.
Şimdi bir de yanımızda farklı bir arkadaşımız var. Ama o arkadaşımızla bu videonun sonunda bir kavga edeceğiz gibi geliyor bana. Bilmiyorum artık. Abi sen nasıl doğalsın ya?
Vallahi şu an herkese söylediğim gibi söylüyorum söylüyorum inanmıyorlar. Tabii inanmak da zor bir şey. Ben bile aynada kendime bakınca beş yıl sonra diyorum ki nasıl böyle bir oldum?
Dayıoğlu, dayıoğlu nasıl bir doğallık bu amına koyayım? Ben, ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Şimdi yaş kaç kanka? Kaç doğumlusun? Ben doksan yedi doğumluyum mesela abi.
iki binliyim.
iki bin. Sen kaç doğumluydun lan?
bin dokuz yüz seksen dört amcaoğlu.
Ya siktir git.
Aa,
<laughs> Ben de doksan yedi oğlum, aynı yaşta söylemiştim ya ben sana.
Kaç, kaç doğumlu? Tamam neyse.
Ama ruh halim elli beş altmış kanka.
iki binliyim yani yirmi iki.
iki bin. yirmi iki yaşında.
Sağlıklı mı amcaoğlu?
Abi sen yirmi iki yaşında nasıl bir kütle? Şimdi kanka böyle bir poz versene bir kameraya ya. Bu adam diyor ki sen şimdi yüzde yüz doğalsın ha kanka.
Eee seni be.
Aynen.
Hiçbir şey yok.
Dur lan dur dur.
Hiçbir şey yok.
He, tren aseta takıyor sandım kulağına.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne sandın ne sandın ne sandın?
Tren aseta takıyor sandım kulağına. Ya bu nasıl bir doğal kardeşim, ben anlam veremedim yani.
Şuralara bakıyorum.
Sen o zaman böyle doğalsan gel sana bir kür yapalım kanka, yarışmaya sokalım, hepimiz fırlayalım yani, ünlü olalım.
Kanka kürü de şu anda zaten istemiyorum.
Niye istemiyorsun kanka?
Sadece tarih, tarih geçmek istiyorum yani.
Abi bir dakika, ben arkadaşa ben ben arkadaşa birkaç soru soracağım şimdi.
Siktir git, kimsin fa tarihe geçeceğim bu oğlum.
Ha.
Tarihe geçecekmiş kızıyor ama.
Ay, imkansızı başarmak lazım diyelim.
İnşallah kardeşim.
Abi zaten imkansızı başarabilirsin yani. Bu adam içi, ilacın içinden geçiyor anasını satayım. Senin yanında iki kadar.
Ya bak dalgana bu oğlum, ben, ben naturalim kardeşim, bırakın bu işleri.
<laughs> Konuşma lan. Konuşma lan, ne naturali. Yavşak.
Arkadaşlar tamamen naturalim.
Bir dakika.
Sütten başka bir şey de içmiyorum sıvı olarak.
Sudan.
Sütten başka bir şey değişmiyor lan.
<laughs>
Yalandan kim ölmüş amına koyayım. <laughs>
Kanka. Yemin et lan doğal olduğuna.
Yemin ederim. Hatta diyelim ki özel hastane hastane gidelim.
Biz niye geliyoruz oğlum?
Parasını verelim.
Tamam.
Gittirin test yaptıralım. Doktor desin ki alın. Kağıdınız elinize. Ondan sonra bir bakıyoruz. Doğalsam giderim istediğim her şey alırım.
Kanka test işi öyle değil, tamam mı? Şimdi bu videodan zengin bir arkadaşımız çıkarsa bu işe kafayı takan, sana diyecek ki senede ben dört kere test hakkı tanıyorum. İstediği zaman o gelecek, hemen götürecek seni teste.
Aynen.
Tamam oluyor. Okey. Bekliyorum.
Ayrıca ben sana bir şey diyebilir miyim?
Tamam, birkaç soru soracağım. Sen şimdi kaç yıldır antrenman yapıyorsun?
Kaç yıldan beri? beş yıldan beri aktif olarak antrenman yapıyorum. altıncı yıla girdikten sonra askere gittim geldim. Yani toplam şöyle bir altı yıl standart aralıksız.
Peki nasıl antrenman yapıyorsun kanka? Neler yapıyorsun yani? Bu işin sırrı ne?
Allah şimdi
Yani biz ben on yıldır antrenman yapıyorum ya ara ara.
Ara ara dediğim yani aralıklarla beraber toplam benim de beş yıl net vardır uzunluk.
Amcaoğlu halamın da taşağı olsa zaten iyi amcam olurdu. Bence bırak bu işleri kardeşim.
Ah be.
Sen bir şeyler kullanıyorsun. Doktora gidelim diyor.
Ben
Biz niye geliyoruz kardeşim? Bizim yönlendirdiğimiz doktora gitsin. Test sonuçları ona göre alsın.
ya tamam olur. Ben onu okey diyorum.
Kesiyor mu?
O- Ondan yana sıkıntı yok kanka. Sen aklında bir tane belirle doktor. Ben orayı taktiğin gidip testimizi yaptıralım.
Ben ne dedim abi? Seni dedim bak biri gelecek.
Aynen.
Senede dört kere hakkı olacak abi. İstediği zaman adam gelecek, alacak, götürecek. İddialaşırsan bu abi iddia.
Peki iddiayı ben kazanırsam ne olacak?
İddia...
Hiçbir şey olmayacak. Ne olacak? Ne bekliyorsun oğlum?
E, ya olsun yine iddia bir olsun ki daha iyi olsun ya.
Hayırdır bu oğlum?
Abi ben kamerayı bırakırım sana be.
E, kamera.
Bu nasıl bir şey amına koyayım ya?
Büyük risk bak. Büyük risk.
otuz lira benim kameram ha. Bak otuz lira benim kameram.
Büyük risk.
Tamam kabul bekliyorum. <laughs>
Kanka nasıl bir şey bu abi? Böyle bir şey olamaz ya. Biz anasını satayım ya. on yıldır bu işin içindeyiz abi. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Bir de bir de bir de şöyle var. Genetik. Bazen de genetik önemli bir şey. Antrenman mesela diyelim ben üç saat antrenman yaparım. Karşımdaki kişi gelir iki saat antrenman yapar. Benden daha iyi patlar. Ama bazen yeme de çok önemli bir şey. Sen mesela dört öğün beş öğün yersin.
Sen on oyun mu yiyorsun?
Antrenmana gelirsin. Kanka antrenmana gelirsin. Antrenmanda sanki sekiz öğün yer gibi hayvan gibi basar.
Abi biz de yiyoruz içiyoruz da yani. Biz de yiyoruz
İşte öyle olmuyor.
Oğlum benim yediğim yemeği İzmit'te kim yiyor abi?
içiyoruz, antrenman yapıyoruz da yani.
Böyle Süleyman Özgenç alkol malkol içmeyelim diye bize neler veriyor, ne, ne yemekler yiyorum.
<laughs> Kanka.
Ben günün beş öğüne et yiyorum kanka, iki yüz gram uğraşıyorum.
Bir de bu herif içinden geçiyor ilacın ha.
Ya bir şey kullanmıyorum, bırak şu işleri.
Ya bırak oğlum sen de boş ver.
Ya bak
<laughs>
Kanka
dalgana bak.
Kanka.
sen, sen bir konu. Bir dakika gırgırı bırak. Harbiden içinden geçiyorsun yani.
Ya şöyle diyeyim şimdi kardeşim, adam altı yıldır spor yapıyor değil mi?
Tamam.
Aktif olarak.
Benim içtiğim alkol diyelim.
Ne?
İçtiğim alkolleri herhangi biriniz içse burada ölür amına koyayım, tamam mı? Çünkü ben hiç düzenli olarak aktif antrenman yapmadım.
Ben
Bir dakika, Mustafa sigara bile içmeyen bir kardeşimiz kanka.
sigara yok, alkol yok bu arada.
Ya hiçbir şey yok.
Sadece özel özel günlerde.
Ben ne yapıyorum? Sabah kahvaltısında altı tane sarı tuborg, öğleye doğru kırmızı şarapla kırmızı tuborgu karıştır. Akşam vodka modka falan filan.
<laughs> O.
<laughs> Ya oğlum
Inter Milan arkası
Ondan sonra vücut
hemen inan.
mantar
niye olmuyor
Ya.
tarlası.
amına koyayım?
Ha onu diyorum.
Vücut niye olmuyor diyorsun.
Bak ben bir buçuk yıldır aktif olarak spor yapıyorum ve sen biliyorsun ben sadece yazları definasyon kürü yapıyorum. Diyette de kardeşim ben ketojenik diyete yakın diyet yapıyorum. Karbon sıfır alım. Adam dün amına koyayım bir pilavlı yemek yiyor. dört yüz elli gram pirinç mi yenir bu oğlum akşam saat onda?
beş yüzde tavuk göğsü yiyorum anasını.
E ne bekliyordun?
Daha dün daha dün Instagram'dan paylaştım.
Abi ne bekliyordun da gözünü seveyim şu adeleye bak herifte ya.
Ama şöyle bir şey de var.
beş yüz gram.
Ben Mustafa'yı eski tanıyorum. Ee, eskiden aynen.
Eski öğrencim bu arada.
İmper siktir git bu oğlum.
Eski öğrenci. Siktir lan söylesene.
İmperial, İmperial Park Otel'e gittim, tamam mı? Bu orada çalışıyordu. Orada tanıştım orada ama harbiden güzel idman yapan bir kardeşim. Yani ağırlık falan olsun.
Eyvallah dostum.
Hatta ben ona lakap olarak Ayıboğan Kangalı kay- koydum. Kesiyor mu? Harbiden.
Kanka peki şimdi sen nasıl antrenman yapıyorsun? Antrenmanına gelelim. Yani haftada kaç gün antrenman yapıyorsun?
Böyle kardeşim. Antrenmanı kaç gün yapıyorum? Standart altı gün yapıyorum yani.
Yani mesela pazartesi ne çalışıyorsun?
Pazartesi göğüs ön kol, salı günü.
Mesela göğüste neler yapıyorsun?
Göğüs hareketlerinde bende bende kalsın diyelim.
Abi söyle olur mu ya?
Ne alaka amına koyayım?
Seninle röportaj yapıyoruz da.
Jeff Seyit misin? Tribe girme bu oğlum.
<laughs>
Ne yapıyorsun göğüste abi?
Ya normal şey gibi yapıyorum. Dumbbell'a falan çalışıyorum. Her zaman her gün yaptığım hareketler.
Mesela dumbbell press'te kaç kilo basıyorsun?
Dumbbell press'te elli kilo varsa elli elli giriyorum.
Şu yalan diyeni bir sikseler amcaoğlu.
elli elli giriyorum.
<laughs>
Bak elli elli giriyorum kanka. Bunu
Hadi bakalım.
Tamam girme.
bunu bunu zaten izliyorsunuz videolarımda.
<laughs>
elli elli giriyorum.
sekiz tane, dokuz tane tekrar çıkartıyorum. Yardımsız.
Ama bazıları ne yapıyor biliyor musun video çekecekler diye. Antrenmana girmeden Nox falan filan her neyse bunları geçelim. Ee, ilk hareketi daha kasları yorulmadan atıyorum elli kilo basıyor basıyor sanki idman ortasında yapmış gibi kardeşim.
Ama şöyle, şöyle bir şey var.
Onun da altını bir çizelim. He nasıl bir şey var?
Şöyle bir şey var kanka. Benim antrenman izlerdikten sonra zaten terlemişim.
Su dökersin üstüne.
Terle... Hayır.
Ben de yapıyordum eskiden.
E, iyi tam o zaman suyu muyu döktüm düşün.
Hmm.
Kollar şişmiş, pap olmuşum.
Zaten şiş kolların kanka.
E tamanlar çıkmıyor.
Lan yalan diyene bir sikseler var kucaktan inmezsin amına koyayım.
Hadi kanka ya. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Antrenman video bir gün bir çekelim. O zaman görün orada bakalım nasıl bir antrenman yapabilirim.
Burada bir antrenman yaptıralım mı bu ana?
Abi antrenmana gerek yok, adam ayı gibi zaten. Ama benim anlamadığım, abi sen doğal olamazsın ya.
Aynen.
Ben inanmıyorum. Ben on yıldır bu işin içindeyim abi.
Aynen ben de inanmıyorum.
Yani
İnanmakla
Dur bir şeye bakacağım, dur bir şeye bakacağım.
yalancıyı siksinler amına koyayım yani, ne diyeyim abi.
bak bakayım amına.
Ah.
Oluyor.
Pardon pardon. Şey ödem arıyordum da bir ara aklım şaştı kanka yanlış anlama.
Ödev buldun mu?
Kanka senin doğal olma imkanı yok abi. Yani dünyanın...
Vallahi ispatlamayayım diyelim. Yani çünkü inanmayanları
Abi bir mezuraya gitsene yukarıdan. Gel bir ölçülerini alalım. Kalk bakayım sen de.
gel.
Mezuraya getir bir koş hemen abi. Üst katta kanka gözünü seveyim.
Nerede?
Getir bırakıyorum.
Do- dolapta olması lazım.
Birader niye koşuyor? Conor McGregor gibi
Şey al hemen.
Çabuk çabuk kaçıyor hadi.
yürüyeyim mi kardeşim?
Hadi yürü bakayım.
Hadi.
Yürüyüşü kes.
Aa, ıssız.
Hadi git gel. Sen şu, hiç pump yok. <laughs> Herif hayvan gibi ya. <laughs> Ya abi böyle bir şey olamaz.
Ha.
Sen şimdi naturalsin ha kanka.
Oturuyorum zaten gördüm ha.
Oğlum sen naturalsen biz yavşağın önünde gideniyiz ya. Bu ne ya? Ölçü, bak şimdi her yerimi ölçeceğim onunla beraber.
Ölçeceğiz aga.
Her yerim.
Atakan.
Getir abi.
Dur kanka diyetteyim şimdi bir de şunu ölç.
Bas nerede orada nerede orada?
Ya dur be oğlum bir dakika de.
Al kardeşim.
Şimdi Erdem mikrofonu sen tut abi. Bize mikrofonu yönlendir. Tamam mı sürekli? Kanka bir kolu uzat. Bekle. Kolu uzat. Bana değil arkadaşa yönlendirsen yeter. Benim mikrofonum var, kendi mikrofonum. Şimdi kolu biraz yana kayın.
Soğuk hali. Kamerayı aç.
Ya zaten asıl şey soğuk haldir kanka, sıcak kan dolunca bir anlamı kalmıyor ki amına koyayım.
Ben hep sıcaktan
Bir dakika abi.
Sus bu oğlum.
ölçüyorum bu arada.
Bir dakika ses etmeyin. Bak şimdi bu mezuraya da geçen gün kendi kollarımı ölçtüm. Yakınlaş biraz. Mezuraya da geçen gün kendi kollarımı ölçtüm dediler beşinci santimden mi? Hayır abi birden başlıyor. Gayet
kırk yedi
Zaten
orijinal mezura.
vardır, kırk altı
Bir de bak abi.
yırtılmış amına koyayım.
vardır.
Bir de bak hiçbir yerinde hiçbir şey yok çocuğun. Tamam mı?
Fırat içine girme abim.
Bir dakika. Bak şimdi en tepe noktasından ölçülür arkadaşlar bisepste. Şimdi sıktı adam. Kolu ölçelim.
kırk yedi dedim ben, kırk altı buçuk.
kırk yedi geliyor bak. Şu birden bire kırk yedi geliyor.
Aynen kırk yedi.
kırk yedi. Şimdi ee, omuzları... Abi sen nasıl bir hayvansın ya? Kusura... Bir tişörtü çıkar bir dayı.
Ah bir bir poz vereyim mi ya?
Çıkar bir. Çıkar bir.
Biraz poz vereyim ya.
Çıkar bir abi. Çıkar. Sıkıntı yok yani. Müşteri falan da gelmez.
Erdem gel amına koyayım yardım et çıkmıyor.
Çıkar. Çıkar.
Ya nasıl bir hayvansın amına koyayım ya.
Hadi.
Sen doğalsın ha kanka. Abi sen... Ya <laughs> abi sen ne diyorsun?
Ya oğlum bak.
Kaç kilosun? Kaç kilosun?
Benim kilo doksan
Yalanı da seviyor ama.
Amına koyayım kanka belli oldu mevzu.
doksan sekiz doksan sekiz doksan sekiz
Ya abi böyle bir şey imkansız diyorum.
doksan sekiz bak ama bu çocuğu tebrik etmek gerek Atakan.
doksan sekiz temiz.
doksan sekiz kiloda karnı gözüküyor yine.
Temiz.
Abi
Ya kütük
Aynen öyle.
doksan sekiz...
gibi beli olmasına rağmen yine güzel yani karnı marnı.
Abi bak iki bin doğumlusun.
Ama
Hı?
doksan sekiz kilosun. Boy kaç?
İyi oğlum.
bir yetmiş beş mi?
aynı bir yetmiş altı.
bir yetmiş altı boyun var. Adeleye bak.
E tamam kanka boyu o kadar uzun değil ki yani.
Mümkün mü abi böyle bir şey? Ya mümkün değil abi. Birbirimizi yemeyelim amına koyayım.
Ama zaten boya bakma, icraata
Bak
Yok ben inanıyorum
bakacaksın.
bir dakika.
ya Mustafa ya.
Ya neyin normal dur kanka. Hiç sıkma kendini. Hiç sıkma.
Serbest.
Hayır hayır hayır.
Çekemiyorum kanka o zaman.
Normal dur da. Şşş,
Serbestlik kanka
Tamam
bir dakika.
kapanmıyor.
normaldir lan.
Normal dur.
<laughs>
Normal dur lan. Oğlum adam normal duruşta bile.
Adam normal değil ki normal dursun amına koyayım.
Aman koyayım, bu nasıl bir şey ya? Dur.
Arkadan durun.
Bir dakika.
Oh. Ya oğlum.
Şşş, dur dur.
Dur hoşuma gitti bu oğlum ellemek.
Erdem. yüz otuz sekiz santim.
Aşağıdan ölçtüm.
Ya aşağıda yüz kırk da amına koyayım ya.
Her neyse tamam diyelim.
Kankam o karı da ölçelim mi
Adam abi.
Hadi
be?
Abi.
moralim bozuldu oğlum.
on iki buçuk mu işler?
<laughs> Şimdi bak ben doğalım.
Bir saattir daha diyorsun değil.
Harbiden doğalım. on yıldır antrenman yapıyorum. beş altı yıldır. Ben kendim biliyorum. Herkes kendini bilir. Ben doğalım abi. Tamam, benim kolumu ölç. Gel. Soğuk, ben de soğukum, o da soğuk.
Ver
Ölç kanka.
Bu ne lan arada?
kanka ver ver.
Gel abi sen de. Bak ben yüzde yüz doğalım abi.
Verdim oğlum bunu şey ya.
Sen mi doğalsın kanka?
Kola bakacağım. Kanka.
kırk bir galiba. kırk bir buçuk. Yo.
kırk dört buçuk.
kırk dört buçuk çıkıyor oğlum. Senin de aranda bir fark yok ki lavuk.
Şimdi bak benim kolum bak benim kol uzunluğuma bak.
Ama ama şöyle bir şey, kolumuzun kalınlığı.
Ben de onu diyorum kanka zaten ya.
Adam boya bak. Ya abi bu adamın doğal olma imkanı var mı gözünü seveyim.
Ya amcaoğlu bir dakika bir şey diyeceğim.
Abi kalp, bacakları kes, bir bacakları çek. Abi bu nasıl bir bacak ya?
Vallahi
Bacağı, aa benim bacağa bak, onun bacağa bak lan.
Ağzı.
sevişilir amcaoğlu he.
<laughs> Temiz.
Oğlum bacağı kes bakayım dur.
Kanka adamın kas lifleri zaten kısa.
Ya konuşma lan sen.
Ya ne graf mı vuruyorsun amına koyayım?
Yalan.
Sen de söyle söyleyeceksen bizi oynatma bu oğlum.
<laughs> La oğlum doğal doğal.
Yalanınızı sikeyim sizin lan. Video işte çekiyoruz ama ben bile inanmıyorum doğal olduğunuza yani. Yazacağım yalancı nat şey sporcu.
Sen herhalde benim bu steroid kullanıp kullanmadığını iddia eden sporcular hakkında konuştuklarımı okumadın ya da duymadın kardeşim.
Abi elli sekiz. elli sekiz geldi.
Kanka şu kılları kes bir gün anasını satayım.
Harbiden çim adam gibisin be kardeşim.
<laughs> Bu ne bu adam? Ormanlıkta.
Abi elli sekiz elli yedi.
elli yedi. Ama ama şu dolgunluğa bak.
Şimdi kanka boy farkı var bak, boy farkı var.
Ama dolu. Bak dolu.
E oğlum bizimki boş mu? Ben gerçi kasık fıtığından kaynaklı bacak çalışamıyorum ama fena değil yani.
Kanka.
Kalfi ölçelim abi. Kalfi. Amına koyayım bu nasıl bir...
Bak o kalk kes.
Dön bir dön bir. Abi bu ne lan?
Dur dur şöyle tut tut.
Oğlum buna bigra, bigramaya vurdukları ilacı vuruyorlar herhalde.
Oğlum bu ne?
Miyos, mi,
Bu ne? Bir santim burası anasını satayım. iki santim lan. Dur.
miyostatin vuruyorlar. Ah.
Oğlum.
Tamam lan tamam hadi.
Dur lan dur. Sık.
Sıkıyorum.
Gökten iki iki bile. <laughs>
<laughs>
Abi herifin <laughs> kalbi, kalbi kırk beş santim, herifin kalbi amına. <laughs> Ya oğlum taşak geçiyoruz.
Başka neresini ölçmek istiyorsun Atakan?
Ya siktir.
Aa,
Sikerim lan. Delikanlı gibi söylüyorum. Harbiden hiç ilaç kullandın mı kanka? Sen mi konuş?
İlla ki kullanmışsındır bir evrede bir kere.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Protein tozu şöyle var ya, çikolatalar falan.
Ee?
He.
Onlar da birer tane aldım, başka bir şey hiçbir şey almadım.
Onlarla ben gusül abdesti alıyorum, bir boka yaramıyor.
Oğlum bu taşak mı geçiyor bize ya?
<laughs> Oğlum sus ya amına.
Bence taşak geçiyor.
Bize kafam buluyor kanka.
Bunu ne yapalım, bunu bayıltalım mı?
Protein tozu ne ya? Tamam abi kapat videoyu, kapat tamam. Ben daha fazla çekim yapamayacağım abi. Sinirleniyorum. Daha, kapat tamam.